Selamlar. Yeni bir Sheltered bölümü ile karşınızdayım. Siz durumlarımız ne? Kiler evde. Bir grup dışarıda loot'taydı. Doğru. Zaman şöyle yapalım. Duş al, tuvaletini yap. Heh, yağmur yağıyor, yağıyor, yağ yağdı. Yemek ye. Shelter'a clean at. Ardından duşa gir. Desene. Sonra sen uyu. Beyza da yemek yesin. Ondan sonra Beyza köpeğe de yemek versin. 35 birim yemeğimiz var. Depomuz 90 birimlik. Bu yemek deposunu da buradan alacaktık. En son neyin peşindeydik? Bir tane daha doğru hatırladım. Yerimiz varmış gibi bir tane daha peşinden koşuyorum. Bes. Öf. Setup Expedition değil lan. Dur. Evet, bir oda daha açarsın bize aşağıdan. Hayda, diğer grup geldi, hayırlı uğurlu olsun. Hızlaş lan. Umarım demiriniz vardır. Bilmiyorum artık, gelince bakacağız. Shirley sabunla duş al, yemek ye. Caitlin sabunla duş al, yemek ye. Shirley yat bar. Caitlin yat bar. Hı. Normal yağmurda yağıyor. Bizimkileri götürelim hemen Dolu'yla Büşra'yı. Köpeği almayacağım bunların yanına. Köpeği diğer kızlar alsın. Şimdi buraya gidelim biz. Yolda orayı görürüz zaten aşağıları. Scrapyard'da falan artık araba parçaları bulmamız lazım. İyice zoomlar mısın? Teşekkürler. Şuralar falan hiç gezmemişiz. Buralar hep gezeriz. Niye tikleyemiyorum? Şuraları iyice gezelim. Abi tikle şuraları. Dövmeyeyim. Tamam, siz gidin abi. Sana muşta vermeyeceğim. Sana bıçak verelim. Sana verelim. Bunu verelim. Bunu verelim. Tamam. Ay. Küple sen bunu. Bunu. Sen muşta al ya. Oraya ne verecektik lan? Bir dakika, ne veriyorduk? Bir şey vermiyorduk değil mi? İnşallah vermiyorduk. Anca yiyorsun ha sen de köpek.
Şimdi 5 tane metal lazım. O zaman Sibel şey arasın. Trader arasın. Beyza abi shelter'ı cleanlesin. Sonra su bekleyeceğiz. Yapacak yok başka. Araştırın kardeşim. Bizler uyandı. Yemek. Ondan sonra tamam. Recycler için gerekenler. Recycle için. Yağmur ne olur durma. Filtre berbat halde. Tamir et. Burayı da tamir et. Filtreler berbat halde. Get involved. Bakalım kimmiş bu arkadaş. Merhabalar. Döveriz ablam gel. Kaçma kız geri. Çok güzel. Hadi 5 tane metal plate lazım. Sadece 5 metal plate. Yapma işte bunu. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Fuse'u ver. Tamam. Suyla ödeme yapmayacağım. <laughs> Merak etmeyin. Yapabilirim de. Su zehri gitti mi? Su zehri niye artıyor abi? Black Rain başlamış. Allah'ım ya. Ne yap biliyor musun? Hadi duşunu da al. Tuvaletini yap. Sonra şuraları bir fix. Köpek sus, bir daha yemek yok sana. Yatakları fix. 5 tane metal ver abi. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Hatırlamıyorsam böyle bir boşluk vardı. Cordite, oha ne lan bu? 5 birim su vereceğim yine. Sen ne diyorsun? Araştır. Burayı da fixle. Su iç diyeceğim de Black Rain ya hala da gidiyorsun. Artık uyu ya, tamam hadi uyu. Bana ne abi köpek açsa? Allah Allah. Bana mı sordu? Yani şu yemekleri ver, yakıtı ver. Fuse'umuz da varmış lan. Breaker falan var. Bunlar artık gerek yok. Tamam. Shirley artı Caitlyn. Köpeğe de alıyorsunuz. Sizi de aşağı mı göndersem yoksa buraya mı aşağı gönder? 8 gün önce. Bir dakika lan. Burada bir şehir yok muydu? Bu kadar küçük müydü burası? 4 gün önce. Buraya göndereceğim. Tamam, aynen. <clears throat> Buradan başlayın lootlamaya. Şöyle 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 lootlayın abi buraları.
Tamam. Köpeğe verdik değil mi? Sen bunu alıyorsun, bunu alıyorsun. Hadi bıçağı alsan. Sen de baltayı alsan daha güçlü. Birine lockpick veriyorum, birine hacking terminal veriyorum arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Haydi güle güle. Sibel ne durumda? Sibel kötü durumda. Sibel bitirdikten sonra uyu. Trader'la metal plate halledebilirsem çok güzel olacak arkadaşlar. Kardeş kafana vurmak istiyorum. Gel buraya. Bir kız kaçtı zaten, sinirliyiz. Bayıl lan. Oğlum Büşra'ya bak ya. Ya Dodo bok gibi şap edersiniz ama ver silahı da ver. Hadi medkit'i de ver lan. Muştayla hiçbir şey yapamadı Dodo. Büşra teke bayıldı ya. Buradan ne gelecekti hatırlamıyorum ama gelmek üzere zaten hallettik yani. Bırak trader aramayı ya. Git yat zıbar. Aynen bitti. Geldi 5 tane. Bulduk. Şunlardan birer stack alalım. Tohuma başlayalım mı kahve? Bilmiyorum, ufak bir esneme. Dur lan, yanlış yer. Beyza. Hemen yenisini atıyorsun. Şurada da recycle diyoruz arkadaşlar. Ve öncelikle metal çıkartalım. Odun çıkartalım. Laptop'tan metal geliyordu. Onu parçala. Şu televizyonları parçalayalım. Bir tane daha bundan parçala. Tamam. Bir tane daha takasçı geldi. Alırım metali. Yemeği alırım. Şöyle iki tane verelim. 50'lik bir şeyler daha alalım. Mermi alabiliyor mu? 56. Bir tane mermi alalım. Biraz da su verelim. Bizim suyumuz yeterli. Sibel'in uyanmasına çok var. Şuraya yakıt ekle. Dur. Önce fixle, ondan sonra yakıt. Sibel'in uyanmasına da çok yokmuş. Bir anda blok. Şimdilik iki tane recycle makinesi yeter. Zaten ileriye doğru daha çok yaparız. Ben onlardan en az 3-4 tane yapmak istiyorum. Kardeşim defol git. Buraya da hemen recycle edelim. Hiç beklemeyelim çünkü bayağı uzun sürüyor. Şunları takır takır atıyorum.
Sabun yağ veriyordu değil mi? Aynen. Güzel plastiğimiz çıkar buradan. Daha da yer var mı? Cam at. Şu o bayağı bir şey çıkıyor ya. Tamam. Şimdi su içmemiz lazım da. Sudan önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ya yeter ya. Hep misklik atıp duruyorum. Sudan önce deli gibi oda açın. Ne oldu? Tabii gidemedi oraya, yapma. Aha. Fanbelt'in ikisini de al. Rotordar'ın da bunu da ikisini al. Rotorдар mı? Alternatör pardon. Hayda. Oğlum bu ne? Sopaya ihtiyacım var mı? Gerek yok ya. Aslında bıçak var. Bıçak da iyi bir silah. Şunları al. Hadi boruyu da al. Rubber'ı da al. Bunlar azmış. Switch, switch de al. Switch de al. Metali de al. Ne var? Yemeği al tabii. Tamam. Şimdi alternatör bir tane gerekliymiş. Fanbelt de bir tane gerekli. Tamam. Bir şeyden iki tane gerekmiyor muydu? Dört tane tekerlek mi gerekiyor sadece? Birden fazla olan. Clean at. Su temizlenmiş. Su iç ondan sonra. Süper yetmez. Bir tane daha. Examine items. Merhaba kanka. Alırım, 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 alırım. Tamam. Bunları atıyorum. Bunlara ihtiyacımız yokmuş. Birer tane yeterliymiş. Şeyden iki tane lazım diyor. O yüzden öyle kalmış aklımda. Şimdi ya yeter ama ya. Sen bir odada aç. Beyza sen de ışık at her yere. Şöyle atalım şimdi. Sonra resume'larız. Sibel ne yap biliyor musun? Suyunu iç. Tuvaletini yap. Duşunu al. Merhabalar. Başka şey yok mu abi? Diğer ekip nerede bizim? Mermiyi ver. Metali de ver. Boruyu almış mı? <clears throat> Okay. Sonra yatıp zıparabiliriz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir odada. <laughs> Son bir tane daha açabilsem keşke ya. Değil mi? Sen sonra trader arıyorsun. Metal çıkarmayı deniyoruz. Beyza orayı açtıktan sonra etrafı temizleyecek. Burası %80 hala çıkarılmamış parçalarımız var. Etrafı temizlemesin o kız ya da uyusun. Şöyle şöyle şöyle. Deriye artık ihtiyacım yok. Rubber'ı ver.
Lensi aldık mı? Almamış. Almayalım. Kahve almamış. Almayalım. Daha 12 slot yerimiz mi var? Yok, 6. Nasıl 6 slot ya? 36'da 24 diyor. Nasıl? Burada 8 slot var abi. Burada yazana göre de 12 var. <laughs> Neyse. Beyza clean alsın, sonra uyusun. Ben birazdan uyanmak üzere. Öncelikle şu jeneratörü bir upgrade'lemek istiyorum. Bunu bas. Dur, trader demişim. Önce trader demişim. Ondan önce şunları yapalım. Bunu bas. Abi diğer ekip gelecek mi? Hala loot'a gitmediler, farkında mısınız? Ölme durumu yok değil mi? <laughs> Abla döveriz bak. Bak yumrukla gelmişsin. Ay defend dedim yanlışlıkla. Bayıl kızım. Bayıl. Abla. Bayıl. Tam geber. Öldür. Ölmek istiyorsun madem, öldürelim. Sen yok lan, dur. Pick up kanka. Bir tur gidecek böyle. Yine düşürürsen var ya. Defol git. Medkit'imiz var zaten. Ay ya defantını. Oy. Gırtlağına sapladım. Ha, medkit de çıktı arkadaşlar, eyvallah. Parti 1, parti 2. Ha, parti 2 daha yeni geliyor. Allah razı olsun. Lan. Tamam. Okey. Ya çok misklik oyun abi. Ver. Almışım. Deriyi almamışım. Deriye ihtiyacım da var, alalım. Deri çıktı. Hiçbirini. Trade. Atamıyorum. Ha, buraya zaten atamıyorum. Bir fixlersin ardından. Şu acaba toplamadığımız alet ne ya? Sabun almadım bu arada, çaktırmayın. Yakıt koy, sonra trader ara. Bizim durumlar iyi, güzel. Bir oda daha açayım, aşağıya atacağım her şeyi. Çok güzel. Rubber hem orada hem orada olmasın değil mi? Rubber olsun mu ya da? Olsun. Switch olmasın.
Ama metal de alalım hadi. Metal çünkü upgrade'lerde bol bol lazım olacak arkadaş. Lazım yani. Ne diyeceğim? Bunu yapmaya çalışsak bol bol malzememiz yok. Da var mı yok? Hızlı hızlı loot'umuzu yapalım. Geldiysen alalım bunları. Yakıt bir stack yeter ya. Diğer takım da bir stack alır. İki stack yakıt her turda gayet güzel bir miktar. Tahmin oy ay ay merhaba. Kardeş takas yapalım mı? Esol mu? Sensin lan o. Ayna, ayna, çelik ayna. <laughs> Water filter kötü durumda. Oy merhaba. Boruyu falan almıyor. Şöyle yapalım. Oy merhaba. Deri ver, yeme ver. Yeme alabildiğimiz kadar alacağım bu arada. Required strength 14. Oo. Ben ne almıştım? Beyaz olsun. Current STR 8 damage 13. Oğlum. <laughs> Gaz maskesini falan da alalım. Tamam. Yine birileri gelmiş. Onların da bir payını verelim. <coughs> Merhaba. Tamam, çok dövüşmek istersen dövüşürüm. Dur oğlum. Kana var. Aynen kan. Sıra bendeydi ama. Bayıl. Bayıl. Tamam, öldürmeye oynuyorum ya. Vallahi başlarım böyle oyuna ya. Yumrukla kanama yiyoruz ama. Defol git. Tamam. Heh. Dedim baganlık mı? Ya tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ne güzel ikisi de level alacak diyorum. Olmuyor. Medkit güzel. Bir tane medkit var. İkisinde de kanama var değil mi şimdi? STR'si 5'miş abi bizim çarlardan birinin. VMF kardeşim. Ha, ikisinde de kanama yok. Gayet güzel. Kullan o zaman. Tamam.
Beyza da uyanamadı ha. Aynen kanka. Interesting. Switch de ver. 7 birim su vereyim mesela. Güle güle. Examine items. Oho. Wow. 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 Bunları hızlı hızlı alalım. Crowbar da güçlü bir silahmış bu arada. Ben o hasar olayını falan hep unuttum ya. Hiç okumadım. Hala da yerimiz var ha. Şş, bizim kıza mı giydirelim? Kızın canı azmış. Aynen. Şunu giy. Çok güzel. Şunu bir eksi. Oy oy oy, siz de mi be? Bir saniye. Şimdi her şeyi bir al. Tamam mı? Tamam. Şimdi gaz maskesi önemli zaten. Onu mutlaka alacağız. Yemek sınırı. Biraz. Okey. Bir map diyelim. Şuraya bir bakalım. Ne yapacaktım unuttum bu arada. Ha, silahını değiştirebilirdim. Silah var mı? Yukarı STR 14. STR'si 15 bu kız. Kızım sen var ya, vur ağzına, vur ağzına. Yukarı STR 6, 15-20 damage'i var. 0 de oğlum muşta çok kötüymüş lan, muştayı parçalar. Diğer ekipte silah var mıydı? Tüfek var. Kullanabiliriz aslında. Ama gerek yok, orada köpek var zaten. Mermiyi boşuna harcamayalım. Büşra uyanırsa ne? Zahmet olmazsa hani filtrelerimiz gitmek bayağı varmış sanki. Ben niye şey yaptım? Kamil'le. Çok güzel lootlar çıkartıyoruz beyler bayanlar. Duct tape lazım bu arada ya. Doldu envanter. Muştayı atalım mı? Ama ben parçalamak istiyorum. Metal verir. Öbür takım boya kutusu alsın ya. Şunu da atacağız aynı şekilde. Boya kutusunu alalım geri o zaman. Tamam. Merhaba. Oy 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 oy. Lootlar lootlar. Videonun burada yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.